Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gigabyte A üç yüz yirmi M S iki H anakartımızda kullanmış olduğumuz A M D Ryzen üç iki bin iki yüz G işlemcisinde sanallaştırma özelliğini nasıl etkinleştiririz, bundan bahsedeceğim. Sanallaştırma özelliği S V M mode olarak geçiyor. Intel işlemcilerde ise Virtualization teknoloji olarak geçer. Bugün Intel işlemcide bakın nasıl etkinleştireceğimizi size anlatacağım. A üç yüz yirmi M Gigabyte kullanmış olduğumuz anakart işlemcimiz de bu. Ee, bu gelişmiş moda girmek için klasik moda F iki ile giriyoruz. F iki tuşumuz burada. Tıklıyoruz F ikiye. Bu menü karşımıza geliyor, gelişmiş mod. Burada yapacağımız işlem, e, M I T tabına geliyoruz tabi. Şu an Save tabındayız. M I T tabına girdikten sonra Advanced Frequency Settings kısmı var. Buna tıklıyoruz. Daha sonra Advanced C P U Settings, buna tıklıyoruz. Advanced C P U Settings tıkladık. Burada S V M mode var. Bu modu enable hale getirdiğiniz anda ne olmuş oluyor? Gigabyte anakartınızda S V M mode etkinleşmiş. Artık sanallaştırma özelliğini açabilirsiniz. Hyper-V veya E S X kullanabilirsiniz. Ee, hani VMware, VirtualBox, Hyper-V gibi sanallaştırma teknolojilerini kullanabilirsiniz. Bazı oy-, oyunlarda da bu modu açmak gerekiyor. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Tabi bu ayarı yaptıktan sonra kaydet ve çık diyeceksiniz. Save and Exit demeniz gerekiyor. Ee, anakartınızda üzerinden işlemcinizin sanallaştırma özelliğini aktif hale getirmek bu kadar basit. Advanced Frequency Settings, Advanced C P U Settings, S V M Mode Enable diyorsunuz burada. Disable'da bunu Enable yapıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kaydet ve kapat demeyi unutmayın. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında yine sorabilirsiniz.